Yaprak Ormanı ve Fısıldayan Ağaç. Bir varmış, bir yokmuş. Rüzgârların en hafif estiği, kuşların en tatlı öttüğü bir yerde, Yaprak Ormanı adında sihirli bir orman varmış. Bu ormanda her ağaç farklı bir dil konuşurmuş. Kimi şarkı söyler, kimi şiir okur, kimi sadece rüzgârla dans edermiş. Ama ormanın en yaşlı ağacı olan Korniya hiç konuşmazmış. Hiçbir çocuk onunla oynamaz, kuşlar dallarına konmazmış. Bir gün meraklı ve cesur bir çocuk, Lina, ormana gezmeye gitmiş. Bütün ağaçlarla konuşmuş ama bir tek Korniya'nın yanına gidince her şey susmuş. Lina ağacın gövdesine yavaşça elini koymuş ve fısıldamış: "Merhaba, belki sen konuşmazsın ama ben seni duymaya hazırım." Birden ağacın gövdesinde parlayan küçük yapraklar belirmiş. Korniya ilk kez konuşmuş. "Teşekkür ederim Lina. Ben yalnızca kalbiyle dinleyenlere konuşurum." O andan itibaren Lina her hafta ormana gelip Korniya ile sohbet etmiş. Ağaç ona yıldızların hikayelerini, rüzgarın yolculuğunu, köklerin sırrını anlatmış. Lina artık biliyormuş. Gerçek dinlemek sadece kulakla değil, kalple olurmuş. Ve bazen en sessiz görünenler en derin hikayeleri saklarmış.